Evet sevgili izleyiciler, şu anda Turşu köye geldik. Bu köydeki herkes turşu yapıyor. Ayrıca turşuyla ilgili de coğrafi işareti alındı. Sebebi neydi ablacığım? Buradaki su galiba.
Suyumuz.
Nedir bu suyun özelliği nedir?
Minerallerinin yüksek olması, kirecinin yüksek olması.
Ondan mı kütür kütür oluyor bu turşular?
Evet, evet, kirecimiz yüksek. O yüzden kütür kütür oluyor.
Yani bu Gedelek miydi burası?
Gedelek köyü.
Gedelek köyünün turşusu şu anda Türkiye'de coğrafi işareti almış tek turşu herhalde.
Evet.
Bunun da sebebi gene Allah'ın bize verdiği nimet olan suyun özelliğinden kaynaklı diyebiliriz, değil mi ablacığım?
Evet, köyümüzün kendi kaynak suyu.
Ablacığım şimdi bugün güzel bir turşu yapacağız seninle ama ben turşuyla ilgili birçok şeyi de soracağım size. Hemen baştan sorayım. Limon mu sirke mi?
İkisi de değil.
O
Turşu bizim suyumuz.
zaman sevgili izleyiciler, <laughs> bizim aslında sirkeyle limona takıldığımız turşu bakalım orijinali neymiş?
Pınarbaşı suyuyla.
Şimdi bu patlıcanları ben sana getirdim ama bu patlıcanlar galiba bir ön haşlanma yapılması lazım.
İşlem görmesi gerekiyor. Evet, evet.
Bunu aldık mesela, nasıl yapacaktık abla?
Bunları önce temizliyoruz, saplarını.
Evet.
Şöyle temizliyoruz.
Şu şey kısımlarını komple çıkarıyoruz.
Evet, buraları bu şekilde.
Tamam. Sonra
Sonra bunları büyük kazanlarda haşlanıyor.
kabuklarıyla beraber.
Aynen bu şekilde haşlanıyor.
Sonra
Sonra tuzlu suya basılıyor bunlar. Evlerde, büyük işletmelerde değil, bunlar küçük işletmelerde bayanların yaptığı tek turşudur bu.
bu birazcık bir niş bir ürün aslında, yani butik bir ürün değil mi?
Evet, evet, bu her yerde bulunmuyor.
İçerisine ne kullanıyor, ne koyuyorsunuz bunu?
Olmuş hali.
Olmuşunu alalım hatta.
Şöyle. Bu da olmuşudur.
Şöyle bir tane açalım bakalım abla ne varmış içinde. Aslında sevgili izleyiciler burada şöyle gösterelim. Bu bunun yapılmış hali.
Evet.
Bakın tarladan topladık. Hanımlar tarafından işlendi. İşlendikten sonra bohça gibi. Bunun dışındaki ne? Pırasa mı bu?
Önce içine lahana, domates, havuç kıyılıyor.
Tamam.
Ondan sonra hanımlar tarafından onlar dolduruluyor. Yağ biberi, kereviz onlarla işlem görüyor, kapatılıyor.
Şu üstündeki sap ne?
Kereviz. Hepsinin kerevizin evet uzun sapı.
Kerevizin sap kısmı. Ha. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu başlı başına bir olay sevgili izleyiciler.
Aynı.
Bakın tarladan toplandı, sonra işlendi, bu hale geldi. Kışın güzel bir bulgur pilavı, kuru fasulye, cacık ve turşu. Dünyanın en güzel yemeği olabilir. Onun için şimdi biz de sizlere iyi turşu nasıl yapılır, kış hazırlıklarında turşuda neye dikkat edeceğiz? Hepsini ablamdan dinleyeceğiz. Biz yavaş yavaş istersen başlayalım ablacığım.
Evet sevgili izleyiciler, biz şimdi ablamla beraber karışık turşu hazırlayacağız. Dediğim gibi burada malzemelere hemen bir baktığımızda lahanamız var, yeşil domatesimiz var, kereviz sapımız var, salatalık, havuç, burada süs biberlerinden acı bibere kadar ve sarımsağa kadar var. Sarımsakla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Taze sarımsak varsa, yani soyduğunuz, o da olur. Şu anda biz işlenmiş sarımsaktan yapacağız. Biraz süreci hızlandırsın diye, ama sıfır sarımsaktan da olur. Mesela bunu kurduktan sonra maksimum kaç gün abla bunun olgunlaşması?
Güneş görürse bir haftada, güneş görmedik bir yere koyarsak 15-20 gün bir ayı bulur.
Aslında 15 gün sonra biz bunu pilavın yanında yiyebilir miyiz?
Yiyebiliriz.
Hadi yapalım o zaman ablacığım.
Yiyebiliriz.
Neyle başlıyoruz önce?
Lahanayla başlıyoruz doğrayarak.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben sana doğramaya yardım da edebilirim. İstediğin zaman.
Tamam, o zaman siz de büyüğü ben alayım. Havuçları doğrayabilirsiniz.
Nasıl doğrayayım havuçları?
Yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz.
İçine doğrayayım bunu. Tık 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 tık.
Evet, direkt dolduralım.
Bu havuçlar yıkanmış.
Evet, hepsi yıkandı, hazırlandı.
Kabukları soymuyorsunuz. Daha lezzetli oluyor değil mi?
Yok. Evet, havucun kabuğunu soymuyoruz.
Peki böyle en ilginç kurduğun turşu hangisi ablacığım? Şu anda çünkü etin bile turşusu var. Yani her şeyin turşusu yapıldı. Mesela senin böyle çok sevdiğin, ben bunu çok seviyorum, ilginç geliyor bana dediğin, kurduğun bir turşu var mı?
Yani biz her şeyi yapıyoruz. Çok ilginç olarak burada neyi söyleyebilirim? Yani her şeyi yapıyoruz.
Mesela bu şey benim çok dikkatimi çekmişti. Karpuz kabuğu.
Yok, biz onları yapmıyoruz.
Ben bir yerde gördüm. Karpuzun dış kabuğunu güzelce soyduktan sonra turşu tutuyorlar sevgili izleyiciler. Böyle değişik kütür kütür bir tadı oluyor. Yani aslında bizim turşu kültürümüzde olan bir şey. Bu da bir aslında bir nevi yaz sebzesinin kışa saklama metodu. Tabii ki şimdi
Bizim geçim kaynağımız.
dolaplar çıkınca her şey taze yeniyor. Bir de mevsimde artık sebze her zaman var. Eskiden insanlar bunu saklamak için böyle bir yöntem geliştirmişler. Evet, şu an yeşil domateslerimizi, biberimizi, havucumuzu güzelce doğradık.
Biberleri bütün koyuyoruz böyle.
Bunlar acı mı biberler?
Değil, bunlar tatlı biber. Acılaştırması için kiraz biberimiz var. Birkaç tane atalım içine.
Bunlar acı mı?
Evet, bunlar acı.
Evet.
Ben kaşık alayım.
Evet sevgili izleyiciler, şöyle göstereyim. Bakın şu renge bakar mısınız ya? Dünyanın en sağlıklı renkleri bir araya geliyor ve şimdi turşuya dönüşecek.
Şöyle kaşık bırakmamış.
Yani 15-20 gün sonra turşu hazır olacak ve en güzel bakliyat yemeklerinin yanında, pilavların yanında Türk mutfağında sofralarda eksik olmayan tek şey bence turşu ve sağlık açısından da metabolizmayı hızlandırma açısından da turşunun önemi çok fazla. Siz de mutlaka iyi bir turşuyu sofradan eksik etmeyin sevgili izleyiciler. Ne kadar tuz koyacağız ablam?
Şimdi buna 5-6 kaşık tuz koyacağız.
Bu kaya tuzu değil mi?
Kaya tuzu, evet, turşuluk tuz.
Yani turşuluk tuz.
Evet, şöyle ben onun ölçüsünü,
Bu da billur gibi akıyor mübarek.
bu tamamen ev turşusu kıvamında olacak şimdi.
Hı hı.
İstediğiniz gibi hiç dokunmadan herkes yiyebilir.
Of, of, of. Vallahi ellerine sağlık. Yani gene bizim üretici kadınlarımızın eli değdiğinde her şey lezzetli oluyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kaç yıldır turşu yapıyorsunuz?
Ben 89'da evlendim. O zamandan beri turşuculuk yapıyoruz.
89'dan bu yana.
Evet.
Maşallah.
Çocuklarımı bununla okuttum. Bununla evlendirdim.
Peki burada bir şey atışması var mı şöyle? Sizin turşu bizim turşu ya da herkesin turşusu mu burada kalitelidir? Ya da şöyle bir el dokunuşda ya işte Fatma Hanım'ınki daha iyidir, yok Ayşe Hanım'ın el lezzeti vardır, bir algı var mı böyle bir şey?
Herkesin kaliteli ama hepimizin turşusu çok güzel. Gedeleğin suyundan dolayı hepimiz özenerek yapıyoruz.
Hı hı. Bu su doğadan çıkıyor değil mi?
O yüzden bu Pınarbaşı'ndan doğal kaynak suyumuz. İçmemiz de bundan. Biraz da sirke koyacağız.
Bir çay bardağından fazla.
Evet. Sirke yok demiştim. Sade suyla demiştim ama o işin esprisiydi.
Hadi bakalım. Yani şöyle bir çay bardağı, iki çay bardağı kadar üzüm sirkesi.
Evet. Şöyle büyük bir fincan.
Üzüm sirkesini ekledik.
Üzerine de Pınarbaşı suyumuz
Ne kadar koyacağız? Bu dolacak.
dolacak.
Kış boyunca tüketebilecek ki ben yazın da çok turşuyu çok severim sevgili izleyiciler. Yani yemeğin yanında bence kesinlikle turşu olmazsa olmaz.
Turşu kurarken bir de özelliği, özellikle kapağına değmesi gerekiyor salamurun. Kapağına değmezse hava yapar ve oradan bozulur.
Aa, bu güzel bir püf nokta. O zaman iki parça daha koyayım ben şuradan.
Evet. Şimdi hayır, kerevizi koyacağız işte. Hava almaması için.
He. Şöyle mi koyacağım bunu?
Evet, onu şöyle yapalım.
Ben şöyle bir kapak yaptım. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi onu bastırdığımız zaman su yüzüne çıkacak.
Vay sevgili izleyiciler, bakın bu bir güzel bir püf nokta.
Bu kapağa kesinlikle değmeli suyumuz.
Yani kapağa değmezse, ki şu anda baskı yapıyorum, değiyor. Turşunuz bozulmama sebebi oymuş.
Haydi bismillah. 20 gün sonra seni açacağız ve güzelce yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Evet. Şu anda Gedelek Turşucular Köyü'nde muazzam bir turşu hazırladık. Ablam ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok harika bir turşu. Zaten şimdi yani şu haliyle bile biraz birkaç gün sonra yenilebilir ama sabırlı olun. 15 gün sonra artık sofralarda yerini alacak. Bence sağlıklı beslenmede turşunun önemi çok fazla. Siz de kaliteli turşular hem yapabilir hem de Gedelek turşularını mı alsınlar?
Evet, kesinlikle. Kendileri kurmasınlar.
O zaman teşekkür ediyoruz. Şimdi biz lezzet turumuza devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bakalım Ayvaz Şef nereden çıkacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.